Biz yine gidiyoruz. Ne oldu? Hı? Ne oldu oğlum? Dün arabamı süpürdüğüm için bugün Tarçın aşağıda oturuyor. Tarçın gelemiyor mu oğlum? Abla bırakmıyor mu oğlum? <laughs> Gel hadi gel. Tamam bırak gelsin, kıyamam ben ona. Ben ona kıyamam. Ağzını yerim. Hı. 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 Tamam otur ama. Otur ama. Annesinin prensi. Avustralya'nın güneşine aldanmayın, aldanmayın. Yani güneş olabilir ama soğuk. Benim oğlum hep sinirli artık. Alışın yani böyle. Bugün konu nereye gelir bilmiyorum ama yine başladı çünkü. Neye sinirlendi acaba? Konumuz nereye gelecek acaba? Bugün nereye mi gidiyoruz? Bugün nereye gidiyoruz Eyşo? Bugün Eyşan okuluna gidiyoruz. Çünkü kamp formumuzun gelmesi gerekiyordu. Kamp formumuz gelmedi. Eyşan kampa gidecek. Şimdi formu yollayamadıkları için yani bir sorun oldu demek ki postada falan. Ben gideyim dedim, imzalayayım. Orada imzalayayım, geri vereyim dedim. Neyse çıkmışken de bir e, yemek alalım dışarıdan dedim. beş kilometreyi aşmıyoruz. Avustralya'da kötüye gidiyor. O yüzden zaten Tarçın bu kadar üzgün, o yüzden bu kadar havlıyor. Ha, şapkama da şey diyorlar yani hani dip boyası geldiği için falan bu şapka takıyor. Yok, dip boyası için falan şapka takmıyorum. Ben şapka takmayı zaten seviyorum. Şapka koleksiyonum da var. Hani böyle acayip sorular, acayip şeyler geliyor. Onları ben böyle videolarda küçük küçük cevaplamaya çalışıyorum. Bir de zaten hani sarı saç olunca böyle boya hemen olmuyor. Bayanlar bilirler. Hani erkekler bu mevzuyu bilmez ama bayanlar bilirler. Hani erkekler de zaten karı gibi böyle bu mevzulara karışmazlar yani. Ben bugün bir konuya açıklık getireyim aslında. Böyle bir şey konuşayım, bir konuya açıklık getireyim. Evet, ben yardım kanalıyım. Yardım kanalıyım dediğim zaman da hani e, ben zaten bu işi on beş on altı senedir falan yapıyorum. El işlerimle olsun, Instagram hesabımda olsun. Yani benim çocuklarım da bana yardım ediyorlar. Kendi harçlıklarıyla olsun. Eşim zaten en büyük sponsorumdur benim. Sağ olsun. Ee, benim yetişemediğim yerde sadece ona hesap numarası verip de işte bu insanların buna ihtiyacı varmış demem yetiyor. Bu konuda tekrar çok teşekkür ediyorum kendisine.
Tamam, ben yardım kanalıyım. Ama şöyle bir yardım kanalıyım. Yani aç olan insanlara yardım ediyorum. Evinde ekmeği olmayan insanlara, gerçekten muhtaç olan insanlara yardım ediyorum. Gazze'de iftarlarımız oldu. Gazze'de ekmek dağıtımlarımız oldu. Devam da ediyor. Şimdi e, Afrika'da göz ameliyatları olacak inşallah. Katarak ameliyatları. Yani benim YouTube'umun gelirleriyle de olsun, işte kendi e, gönlümüzden kopanlarla da olsun. Biz her zaman yardım ediyoruz. Yalnız bana böyle bazen abuk subuk mesajlar geliyor. Abuk subuk işte madem yardım kanalısın, benim evimde laptopum yok. İşte benim evimde çocuğumun bilgisayarı yok. Yani hani ya başka çocuklar aç. Hani biraz bunu düşünerekten hani lütfen böyle uyduruk şeyler için benim Instagram'ımı, telefonumu lütfen meşgul etmeyin. Gerçekten. Çünkü yardıma muhtaç olan insanlara ulaşamıyorum ben bu sefer. Yani onlara yardım edemiyorum. Her uzanan eli, eli tutmaya çalışıyoruz ama yani lüzumsuz konularda lütfen benden yardım istemeyin. Belki bu videodan önce, belki bu videodan sonra yardımlarımı paylaşacağım, koyacağım. Yani yapmaya çalıştığım şeyleri, yardım yapanlara olduğum destekleri, hani kendim büyük parçasını karşılayamasam da sonuçta küçük bir parçayla gene gidiyorum, yardım ediyorum. Ama işte meşguliyet, meşgul edenler çok oluyor. Yani o konuda lütfen beni meşgul etmeyin. Bir de böyle, aa biz seni takip ediyoruz, ben seni devamlı takip ediyorum, ben seni devamlı izliyorum, işte şöyle böyle bir tanecik yorum atıyor bana böyle. Ama o yorumda da işte dediği tek şey, e, ablacığım ben seni takip ediyorum, severek izliyorum, severek takip ediyorum. Benim de şuna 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 ihtiyacım var. Yani sadece yardım istemek için yazmış o yorumu. Ama birinden destek bekliyorsanız siz de önce ona bir destek olun. Yani benim bu kanalım bir şey amaçla gidiyor. Yani bir amaç için açılmış bir kanal. Gerçekten benim maddi yönden hiçbir şeye ihtiyacım yok. Çok şükür her şeyimi zaten eşim karşılıyor. Maddi yönden hiçbir şeye ihtiyacım yok. Şov amaçlı açılmış bir kanaldır. Yardım için açılmış bir kanaldır. Yani siz izledikçe sizin izlemeleriniz, beğenileriniz, yorumlarınızla gelen e, benim gelirlerim zaten direkt yardıma gidiyor. Siz izledikçe yardım edeceğim. Bunu da herkes zaten çok iyi biliyor. Ama bazı insanlar sadece yardım istemek için yazıyor. Yardım istemeden önce biraz da sizden daha kötü olan insanlar, insanlar var. Onları düşünün lütfen. Onları düşünün ki önce sırada size gelsin. Benim günlerce uyumadığım oldu. Günlerce uyuyamadığım oldu. Afrika'da mesela bir su kuyusu açılmıştı. O su kuyusunda e, su bitmişti. İnsanlar su içemiyordu. Su kuyusu açıldığı zaman önce tabii gölden su içiyorlardı. Su kuyusu açılınca gölden değil su kuyusundan içip gölden işte abdest alıyorlardı. Bu sefer Su kuyusunda su bitince insanlar suyu gölden içmek zorunda kaldılar. Abdestlerini de teyemmüm ederek aldılar. Böyle bir durumda ben günlerce bahçe sulayamadım. Su kullanırken gerçekten çok kötüydüm. Hani kullanamıyordum, su kullanamıyordum. Ama ondan sonra iki üç gün sonra eşim bana bir video yolladı. Su girmişti, köye su girmişti tankerle. O zaman bir içim rahatladı. Yani onların videolarını falan da paylaşırım. Yani yardım etmemiz gerekiyor. Ben bugün kime yardım ettim, edebildim diye düşünmemiz gerekiyor. Eğer ki insansak. Bazen gelen e, mesajlara ters cevap veriyor olabilirim. Çünkü ben gerçekten bu yardım işinde öyle bir anneler, öyle babalar, e, öyle çocuklar gördüm ki yani ben günlerce ağladığım, günlerce üzüldüğüm bile oldu. Yani gerçekten beni lüzumsuz konular için lütfen rahatsız etmeyin. Şimdiye kadar uzanan hiçbir yeri çevirmedim ama anlıyorsunuzdur. Gidiyoruz. Eyşo'nun kampının e, kağıdını alacağız. Formunu dolduracağız. Eyşo kampa gidecek. Nereye gideceksiniz Eyşo kampa? Nereye? Kaç gün? İki gün herhalde. Tarçın'ı da götür ablası. Gidecekmiş Eyşan. Gitsin mi Eyşan? Gitsin mi Eyşo? Eyşo giderse çok üzülürsün sen. Sabah kalkınca kimi koşacaksın sen? Tarçın çok istersen çok şey yapma, debelenme. Bak ben dün süpürdüm çünkü arabamı. Ha, yıkamacılar falan da kapalı bak oğlum. Hep kendim yapmak zorunda kalıyorum. Lütfen paşa. Please. <laughs> Kesmeyeyim o tüylerini senin. <laughs> Ha. Hep de böyle bir dayanma. Hep böyle bir şey gard alma arkadan arkadan destek alma. Ha? Gel amca gel geç. Yol senin, neden beklersin ki? Şaşırdı herhalde. Kediye bak. Kedi. Kedi. Tut oğlum kedi. Kedi. Tarçını kızdırma kedi. Tarçın Allah aşkına öyle bir havlıyor ki. <laughs> Her yerimi ıslatıyor. <laughs> Abiyi de ıslatıyor bu arada. Değil mi abisi? <laughs> Allah Allah. Tamam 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 tamam. Good boy. Good boy. Bak bak. Müzik açayım mı sana? Müzik açayım mı sana? Telif gelir ama.
Hı, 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 hı. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Bu sefer şapkamı istemeyin. Bu özel bir yapıcı çünkü eşimin hediyesi. Diğerlerinizden istediğiniz olursa yollayabilirim. Problem değil. Ev turu videomda bir parfüm isteyen, e, parfüm şişesi muhabbeti olduydu. Calvin Klein. E, o bayana ulaşamıyorum. Eğer videomu seyrediyorsa ulaşsın bana. Onun parfümünü de yollayayım. Yorumda özellikle belirttim ama görmedi galiba. Evet, bizim geçen test olduğumuz yerden geçiyoruz. Covid testi hala yapıyorlar. Aşılamaya da devam ediyorlar ama biraz yavaş. Neden yavaş bilmiyorum. Biz de aşı olacağız. Bir ay sonraya gün verdiler. Bir ay sonra gidip aşı olacağız. Aşı olmak için giden arkadaşlarımız da üç saat dört saat beklediklerini söylüyorlar. Bilmiyorum, bir değişik. Araştırmadım da ama eşim ilgilendiği için o konularla ben pek ilgilenmiyorum. Ben çocuklarımla ilgileniyorum. Bir de Tarçın'la ilgileniyorum. Kediye bak. Pis kedi. <laughs> Ay. Oğlum ya, halkır kıt askersin ya. Bu kadar köpeklik olmaz derler yani. <laughs> Daha atıl demeden atılıyor be. Sen ne fenasın be. Ha, bazılarına geçtin ha. <laughs> Tamam, bitti bitti. <laughs> Bitti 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 bitti. Tamam. Hemen zaten okula da yaklaştık. Yaklaştık. İmza, imza atacağım. Ondan sonra da <laughs> ya ya çok avlamanın sonucu böyle oluyor ona göre. <laughs> Çok avlamanın sonucuydu o biraz önceki. Tökezleyiverirsiniz. <laughs> Tamam tamam tamam. Öyle boş boş avlayınca yani. Sebepsiz. Sebepsiz avlıyor şu an yani. Hiçbir şey gördü de yok. Geldik. Okula imzamı attım, çıktım. Kızımın formunu verdim kamp için. Ondan sonra çocuklar şu an arabadalar, ders yapıyorlar. Online derse giriyorlar çünkü Covid olduğu için kapalı okullar. Ben de sadece küçük bir tuz almaya geldim. Markete girdim. Evet, küçük tuzu aldım. Şurada bir yerdeydi galiba.
Evet, orada bir yerde. Ama gene fullledim herhalde. Çünkü buraya gelince dayanamıyorum ben. Burada böyle Türk ürünleri var. Arap ürünleri, Türk ürünleri. Helal malzeme çok. Helal olsun diyorum ve alıyorum yani. Yalnız şurada bir emek yufka var. Ona diyeceğim birkaç kelime var ama neyse, ona özel bir video yapacağım zaten. Oğuzhan olmayınca arabayı zor sürüyorum ben. Hele tek elle daha da zor sürülüyor. Evet, bakarak geçiyoruz. Daha dün yaptım alışverişi ama o yüzden fazla bir eksik bulamadım. Arabam da bu arada tıkır tıkır gıcır gıcır bir arabam var şu an. <laughs> Bir tane süt alalım. Evet, ben yavaş yavaş çıkışa doğru gideyim. Çünkü daha fazlasını taşıyamayacağım. Oğuzhan da yok. Ama gördükçe de dayanamıyorum. Fiyatları belki görüyorsunuzdur şöyle. Evet, çıkıyorum şimdi, sıradayım. Ödeyip çıkacağım. Ondan sonra da çocukları bir McDonald's'a götüreceğim. Ondan sonra da evde kalımıza devam edeceğiz. Evet, çıktım. Gidiyoruz. Ne kadar? üç yüz yirmi dört dolar.
Hayır.
Evet. Oğuzhan bana ne sordu? Ne sordun oğlum bana?
Sadece bir şey alacaktık.
Sadece bir şey alacaktım. Başka?
Aldın mı?
Tuz aldın mı? <laughs> Aldım. Eşo. Tarçını biraz indir kuzum hadi. Oğlum yerleştirir şimdi hemencik. Bu sesi herkes biliyor. Bu sesin ne demek olduğunu herkes çok iyi biliyor ve McDonald's'tayız. <laughs> Tarçın yine abisinin peşine ağlıyor. Mama alacak annem bize. Abi mama alacak. Mama alacak. E şöyle gittiler. Yemeklerimizi alıp gelecekler. Ay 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 tamam hadi. Yemeklerimiz geldi. Tarçın. Ve biz eve gidiyoruz. Bugünlük de böyle olsun dedik.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.